Tavşan'da kurulan kurban pazarımız açılmış bulunmaktayız. Bugün ilk sefer hayvanlarımızı getirdik. Kuzu, erkeç, kurban vasfı taşıyan hayvanlarımızı indirdik. Allah alana da satana da hayırlı işler versin. Hayvanlarımızın fiyatları canlı olarak 40 kilo ile 70 kilo arasında değişmektedir. Merada yayılıp son 2 ay kala besiye atılmış hayvanlarımızdır. Fiyatlarımız küçükbaş olarak 4 lirayla 12-13 lira arasında değişmektedir. Kuzu olarak değerlendirebiliriz bunlara. Kuzu birer yaşında kurban vasfı taşımaktadır. Bu Baraman mevkinde yetiştirmekteyiz. Kendi çiftliğimizde hayvanlarımız var. İbrahim Sarı. Bayramın Arife gününün akşamına kadar buralarda satıştayız abi.
Geçen seneye bakınca bu seneki kurban fiyatları nasıl?
Çok bir fark yok hacı abi. Çok bir fark yok.
Evet, şu an Tavşanlı hayvan pazarımızdayız. Dün açılan hayvan pazarıyla beraber şu an bakıyoruz ve geziyoruz. Hayvan fiyatları 40-45 bin liradan başlıyor. Büyükbaş hayvanlar kilosuna göre, ağırlığına göre hayvanlar değişiyor. 150'ye kadar da devam ediyor. Şu an baktığımız gibi hayvan sayısı biraz az. Sanırım yoğunluk son 2-3 gün Arife gününe kadar bekleniyor veya insanlar damlardan hayvanlarını alıyor, satıyorlar. Şu an beklediğimize göre hayvan sayısı az gözüküyor. Sayısı artabilir. Fiyatlar ise değişken. Fiyatlar değişiyor. Müşterisine göre, malına göre, hayvanına göre değişiyor yani.
Küçükbaş hayvanlara bakmışlar.
Küçükbaş hayvanlarına birazdan dolaşacağız orada. Küçükbaş'ta biraz daha rağbet var gibi. Daha kalabalık, daha canlı duruyor. Yani Küçükbaş'ta daha potansiyel ve fazla hayvan gözüküyor yani. Yani orada genelde 5 ila 10-12 bine kadar yine koyunların, keçilerin fiyatları değişiyor. Ama genelde 8-10 bandında küçük başlarda devam ediyor yani. Ama talep ağırlık biraz küçük başta ve hissede olduğunu görüyoruz. Hisseler bu ara yine çok ravaçta. Ama büyükbaş biraz daha sayı artarsa fiyatlar biraz daha normalleşir yani. İnşallah herkese Allah hayırlısıyla kesmek, kurban geçirmek nasip etsin. Şimdiden de herkesin kurban bayramını da tebrik ediyoruz. Hayırlı bayramlar diliyoruz yani. Sağ olun.
Çekme beni, çekme.
Ben valla onu da almam senden.
He?
Onu da almam.
Almam değil kardeşim.
Onu da almam senden ya.
Pazarlık yapacaksın burada.
Tamam dayı, almaya tamam 50.
Ne yapma abi? Diyemem.
Ya ne diyemez.
Diyemem. Diyemem abi, Ahmet abi diyemem.
Yap işte ne
Bak abi diyemem.
Hayır bak şimdi arkadaşım ismini biliyor da ben 56, 55'te 56 dedim yani.
Diyemem. Diyemem abi. Süleyman abi bende kalsın abi. Ya Ahmet abi sıkıntı yok, bende kalsın abi. Şimdi abi bak. Vallahi bak abi bende
58 lira bu mal. Alana satana.
56.
Süleyman abi. Bende kalsın abi dana abi. Sıkıntı. Ayak dikmiyor abi, ben öyle danayı bak. Ben öyle danayı var ya 60 bak 66 67 satarım.
Ya hayvan kurbanlık olacak da ben dedim benim vereceğim fiyat son o kardeşim.
Çıkar Süleyman abim şuna.
Ben üstüne çıkamam.
Abi Allah razı olsun.
Hayır.
Sıkıntı yok.
Sen buna 400, 4 kişi kesmeyecek mi?
Evet, 4 kişi.
500 ala toplayacak 58 bin lira.
Hayır, hayır, hayır.
Yok yok yok.
56, 56, 56.
Hayırlı olsun dedik. Gel.